Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biriktirdiğim Brawl Pass'i açıyoruz. Bunları açtım bile. Hatta bir tane video çektiğim YouTube kanalımda. Oradan görebilirsiniz bunları açtığımı. Ve bugün de bunları açıyoruz. Ama ilk öncelikle bir buraya gidelim. Şeytanın meleki. Ben melek olacağım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Evet. İlk önce bir başlamadan bir tane kutu açalım. Buna biçim kutuysa bilmiyorum. Mega kutu falan bir şey. Ve arkadaşlar 39 savaşçım var. Bakın bende ne var. Candy Boy. Evet. O zaman açalım. Bir tane star. Hadi. Evet, açıyoruz. Bundan da bir tane açayım. Hepsinden bir tane açacağım ki olmasın. O zaman açıyorum. Arkaya git, arkaya git. Böyle ilk önce 1000 altımızı almadan. Arkadaşlar bu arada iki elmasım var. Üstte görebilirsiniz.
Super rare.
Evet. Böyle kırayım. Parayı açıyoruz ha. Az kaldı. Arkadaşlar bekleyin, bir bunu açmadan bir bakayım. Değiştirebiliyor muyum ya? Değiştiremiyorum. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kuzenim beni aradı. <laughs> Zaten sesten de duymuşsunuzdur. Arkadaşlar devam diyeceğim de bekle. Bundan sonra gene açıyoruz. Gene. Bu arada arkadaşlar bakın bende ne çıktı. Bir coin şeyini. Hükümdar. Elmas hükümdarı yüküm. Ya ben ne konuşuyorum arkadaşlar? Ya ben ne diyorum arkadaş? Buradaydık. Star hediyesi.
Super rare.
Görevler var yanında da Star hediyesi açma. 1000 altın. Bu altınlarla ben elmas alabilirim arkadaşlar. Size de dükkanda göstereceğim. Oo, destansı. Ama ne işe yarayacak mı? Açayım. Az kaldı arkadaşlar. Ben ilk önce bir elmaslarımı alayım. Elmaslar önemli. Arkadaşlar star hediyelerini en sonda açalım. Ben star hediyelerini açmayacağım. Star hediyelerini en sonda açacak arkadaşlar. Elmasları açalım.
Şimdi 60 62 elmasım oldu bile. Aslında bu ofis 50'ye kadar gidiyor ama bu 50'ye kadar gitmiyor. 70'e kadar gidiyor. Çünkü bu sahte Brawl Stars arkadaşlar. Bunu açabiliyor muyum? Aha, parayı açtım. Tara tara tara. Gel bize katıl. Ama bende bu yok ya. Keşke olsaydı. Altımızı da alalım. Kredi. Bu da Tara gibi aynı krediye sahip. 250 ya da 250. Bakalım. Oo, animasyon. Bu kesin. Bakın arkadaşlar, efsanevi. Bu da Star hediyesi olduğu için bunu da en son baktım. Nasıl Star hediyesi? Arkadaşlar, ben bazen bakalım gene ne kadar. 2850 kredi. Ha, bak yukarıda. En sonda da 3 tane efsanevi var. Hadi. Bitmedi. 100 kredi. Gene mi açacağız? Lütfen gene de açalım lütfen. Kat kat iki alıyorum. Bekle, bu elması alsaydım ne kadar elmasım var? 142 arkadaşlar. Oğlum. Lan. Lan nerede? Ha? Devam. Para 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 elmas elmas. Niye açamayacağız arkadaşlar? Ama keşke açabilsek. En son bakmadan açmadan hepsini almışım. Uy, Sünger Bob. Bu kostümü de en sonunda alacağım. İlk önce bir gezelim. Hepsini almışım. O zaman Star hediyesinden başlayalım. Bu süperler çıktı.
Evet. Arkadaşlar biz hani ben yeni video çekmiştim ya arkadaşlar. O videoda değil. Oğlum ben Almanca konuşuyorum. Almanya'dayım, Almanca konuşuyorum. Hani öbür videoda Pam çıktı ya arkadaşlar ya.
Super rare.
O Crow şey.
Mythic.
Oo arkadaşlar. Açalım. Ne çıktı? Bibi. Biz krediyle Bibi'yi biriktirecektik. Bibi'yi açtık. Efsanevi açıyoruz. Açtım işte. Bu ne lan? Oğlum. Oha ya. Benim biriktirdiğim şey çıktı. Ne? Gizemli. Zaten gizemli çıkacak. Neden açıyorum? Max çıktı. Arkadaşlar bu Max'in melekler vs şeytanlar kostümü var benim. Efsaneden. Oha. Şimdi saça bastım.
Epic.
Arkadaşlar görüyorsunuz çıktığını. Basıyorum.
Mythic.
Güzelliği oraya basıyorum. Arkadaşlar kuzenim durmadan beni arıyor. Devam. Arkadaşlar sizlerden çok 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 özür diliyorum. Kuzenim. Oha abicim be. Oha lan. Oğlum biz destansıyı nasıl açacağız? Niye açtırıyorsun bize ya? Kar çık. Arkadaşlar çüş be çüş.
Mythic.
Bakalım ne çıktı. Arkadaşlar bu şeyi benim en sevdiğim zıplatma. <gasps> Mr. P arkadaş. Lan zannettim Mr. P çıktı lan. Kostüm çıktı. Hadi. Bu ne lan? Ems. İyi. Ve bu ne lan? Şimdi Mr. P çıktı değil mi? Evet. Ve kostümü alıyoruz. El Primo. O zaman yeni sezona basıyorum arkadaşlar. Etkinleştir. Yeni sezon. Arkadaşlar sizlerle videoyla bunu açacağım.
Happy birthday, Brawl Stars.
Video bitsin sizi arıyorum.
We are turning 6 today.
Yani videoya devam edeceğim.
This means free stuff to everybody.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar birinci sezonu yaptım. Şimdi öbürkü videoyu izleyeceğim. Bu videoda bittikten sonra sizlerle devam edeceğim. Arkadaşlar açtım. Sizlerle elmaslarımı harcayacağım ve burayı biraz açacağım.
O zaman arkadaşlar, şimdilik bir videonun sonuna gelelim. Sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Ama videoyu kapatmadan önce şu görevleri bir yapmak istiyorum.
Rare. Rare.
Arkadaşlar,
Super rare. Rare.
Öbür sezonu göstermiyor.
Epic.
Oha!
Rare.
Simgesi geldi arkadaşlar.
Rare.
Oha, bayağı bir konuşmuş arkadaşlar. Leon'u açıyorum lan ben. Doğru, iki tane daha açıyorum.
Rare.
Ve bu sonuncu. Evet arkadaşlar, iki görev daha bitirdim.
Rare.
Bla bla. Görevleri alıyorum. Nereye kadar ilerledik? Buraya kadar ilerlemişiz. O zaman arkadaşlar, size bir videonun daha sonuna gelelim. Sonuna. Bir dahaki videoda sizi de yine olacağım. Bu videoya abone olun, like atın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bari kapatmadan bir bunu alayım. Ben dur. Arkadaşlar, bu ikisi yeni çıktı. Arkadaşlar, o zaman sizi seviyorum. İyi eğlenceler. Görüşürüz. O zaman hadi bay bay.